Fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Eh, yok estağfurullah ya.
Bakın, dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Ayıp yatakta oğlum. Ben kafamı nereye koyuyorsam ayıp orası. Yani kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Kim olduğunu, nereden geldiğini unut. Bundan önceki hayatını hiç kimseye anlatma.
Yazdım rapin namına, uysun rhyme'ın şanına. Sebep oldum ben mahfına, mazhar olsan da afıma. Yazıldı hepsi aklıma, bıraktım yerde aynılar. Sok artık rapi bağrına, bayılmış tüm kolpa rapçiler için çağırın ambulans. Kim varmış taze kan bulan, sen korkma gel İstanbul'a. Yok hile sen geç parkura, kes sesi verdim ağzına. Lan benden ala rhyme'ı var, karanlıktaysan lamba yak lan taarruz başlar haydi kaç. Aynen bir minimi mikrofon, mik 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 mi minimi mikrofon. Santimler hesaplandı, fırsat bu fırsat diyen fesat karıştırmış. Misafir olmuş sahip hesaplarsa karışmış, buzda kaymış misali tüm sistemler yıkılsın. Senin dediğin burada değil orta dünya Minas Tirith. Bu dünyada başın ağrırsa içersin biraz pirin. Gerçeklerden kaçtıkça uzaklaşırsın kendinden. Bir yanda cezalet bir yanda cehalet, daha var mı lan? Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana ayağa kalk kalk kalk. Senden hala back, benden hala rhyme yok. Durma ver hadi bana prop prop props. Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana ayağa kalk kalk kalk. Senden hala back, benden hala rhyme yok. Durma ver hadi bana prop prop props. Basatın altında sesler, hayranları coşturan ben bir girdabın boş sözleri. Derin sularda boğan sen dinledikçe dinle, rapten gayrı yalan bana. Helal olsun laftan anlayana, anlayıp da anlatana. Pornografik pozlar ile anca dikkat çekenler, bir toplasan şarkılarında üç satır zor ederler. Kolay ezberlenir ve rahat anlaşılır ritimler. Benim işim bu değil, anlaşılmasın benim besteler. Sen delersen düşersin, dinlersen sen de pişersin. Ben söylerim sen işersin, sırt dönersen ben itersin. Ben Allah'ın cezasıyım, bilen bilir fenasıyım. Bir terziyim ve ektiğimi biçen kimse yok gibi. Oylamalar sahte hep, oynamalık sahne çok. Karnı doyan konuştukça konuşmuş bir fayda yok. Verin yazayım sizler için, fantaziniz hep aşk mı? Yılda bir kez evlen sonra aşktan bahset oldu mu? Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana ayağa kalk kalk kalk.
Senden hala wack, benden hala rhyme yok. Durma, ver hadi bana prop prop props. Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana, ayağa kalk kalk kalk. Senden hala wack, benden hala rhyme yok. Durma, ver hadi bana prop prop props. Gün doğar, gün batar, gün batar, ben yazmaya başlarım. Etraf dört duvar, silindi hafızamdan birçok resim, yok bir bedduam. Yolundayım sadece, varış bilinmez tahminen. Hayır olsun gördüğüm rüya, kim bilir bir ben bilirim. Bazen ben de sendelerim, zor işte iyi dengelerim. Sorma hiç toz pembeleri bana, zaten ben iyi bilirim. Sahte ile gerçeği, kapanmasın bu perde hiç tek kanun ise yer çekimi. Al çekini sen git hadi, doysun nefsin al besini. Ben beklerim hep nöbette, rap tepede aynı resim. Bozmaz bunu hiçbir rezil, inanmayın kahine. Bense bu hain dünyadaki kalan en son bilginim. Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana, ayağa kalk kalk kalk. Senden hala wack, benden hala rhyme yok. Durma, ver hadi bana prop prop props. Öğretmenin benim, girdim işte bak sınıfa. Öyle bakma bana, ayağa kalk kalk kalk. Senden hala wack, benden hala rhyme yok. Durma, ver hadi bana prop prop props. New school, new school, new school rap ya da old school, old school, old school, new, new, new school rap ya da old school rap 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 rap. New school rap ya da.
Ye ye amına oğlu ye. Hadi öpüyorum, iyi akşamlar.